Bayağı bir süre arkamdan ben basıyorum, o da basıyor, kovaladı beni. Yerler falan dönüyorsun.
Demiş ya 240 lira benzin yaktım. Ne bedava
Ama bu bölge şimdi gördüğünüz şu hangi herkes bu
İmzalar olur.
Bahis noktasında.
Polis noktası olur. Bir karşıya deneriz isterseniz. Beğenmez.
Çünkü bağımız kesiliyor. Yeni çalışmıyor.
Evet.
Bazen bir gün, işte yarım gün, bir gün çalışmıyorsa 2 gün çalışmıyorsa.
Şurada bir farkı gördüm ben. Şimdi şu arada bizim bir birkaç yüz metrelik yerimiz var. Sonra kedi yolu sökülünce yapılacak. Şurada perdeler bitiyor.
İhtiyaç aslında yani böyle yapışına gözüyle bakmak
Bakın şurası gel. Hı?
Akıntıdan dolayı mı yani? Şey, rüzgardan dolayı.
Bilmiyorum.
Biraz böyle şey geliyor.
Yok, burası şey, burada genişleme oluyor ya, ondan olabilir. Bu 2 metre başlıyor açıklık.
Evet.
9 metreye çıkıyor. Yani o garip fotoğraflar var ya, biraz kamera oluyor ama şu açıklık 9 metreye varıyor şimdi.
Çok iyi Onlar gerilimli böyle gitar teli gibi.
Ve gördüğünüz yerde bir genişleme var.
Üstüne geldiği zaman gitar telleri Yani
9 metreye açılıyor.
Ses yapıyordu ortası gibi.
o evet, aynen öyle.
Çiv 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 çiv.
Onun gibi gerilimi olduğundan dolayı böyle bir titreşim yaratıyor.
Artık
Rüzgarleştiriyor. Fakat bunların üstündeki darbeleri
Yandan komple servis yolu var.
İşte bak burayı araç burayı.
frekansı şey gibi gitarın tınısı gibi. Hani bırakıyorsunuz kendisi sallanıyor ve ses çıkarıyor. Orada ne yapıyorsunuz? Elinizi
Bugün basın, siz değerli basın mensuplarımızla, değerli arkadaşlarımızla ecdadımızın Gazi Süleyman Paşa ile Avrupa'ya adım attığı kadim topraklardayız. Bugün Çanakkale 1915 Köprüsü'nden geçip Avrupa'ya geldik ve burada teknik incelemelerde bulunduk. Buradan da Gelibolu'ya inşallah çayımızı içmeye gideceğiz. Bu köprü 5 yıl önce başladı. Başlayamaz dediler. Başladı, bitmez dediler. Pahalı dediler. Ekonomik modelini, matematik dehalarını konuşturarak eleştirdiler. Ve pandemiye rağmen, küresel ekonomik türbülansa rağmen bu köprü, Çanakkale 1915 Köprüsü, Cumhurbaşkanımız Sayın Recep Tayyip Erdoğan'ın dirayeti ve aziz milletimizin ferasetiyle hamdolsun bitti ve aziz milletimizin hizmetine açıldı. Ne üzücüdür ki onlarca program yapılmasına rağmen, onlarca tören yapılmasına rağmen, defalarca davet etmemize rağmen Çanakkale'mizin vekili olduğu halde bu köprüye gelmeyip, incelemelerde bulunmayıp, törenlere katılmayıp ilgisiz davranan, alakasız davranan şehrimizin vekilleri var. Aynı şekilde bu kadim toprakların Eceabat ve Gelibolu ilçelerimizin belediye başkanları merak dahi etmedi vekilleri gibi. Herhangi bir şekilde buraya gelip incelemelerde bulunmadılar. Biz bu anlamda bu belediye başkanlarımızı ve bu vekilleri kendi partilerinin ve seçmenlerinin vicdanına bırakıyoruz.
Bakın değerli arkadaşlar, bu köprüde, bu devasa köprüde, bu mega projede 20 binden fazla kişinin emeği var. Burası tamamen Türk iş gücüyle, Türk mimarisiyle, Türk tasarımıyla adeta Çanakkale ruhunun bir timsali haline gelmiş ve bir Türk köprüsü olmuştur. Bu köprü ki özellikleriyle, sembolleriyle asla ve asla buradan alıp herhangi bir başka noktada yapılamaz, taşınamaz ve sadece Çanakkale'yi temsil eder. Dolayısıyla bu kadim toprakların köprüsü olan 1915 Çanakkale Köprüsü'ne istemiyorum demek, yapılmasın demek bu topraklara adeta bu şehre bir ihanet anlamına gelmektedir. Biz değerli arkadaşlar bu kıymetli projenin yapımında bu süreçte mesnetsiz iddialarla, mesnetsiz gerekçelerle istemiyoruz diyenlerin, yapılmasın diyenlerin şimdi ne hale düştüğünü, şimdi adeta birer nasıl sosyal medya fenomeni haline geldiğini hepimiz görüyoruz. Bakın nasıl bir zihniyetle karşı karşıya olduğumuzun bazen farkında varmıyoruz ya da unutuyoruz. Bu zihniyet ki istemiyoruz diyen zihniyet çoğu zaman bizi şaşırtmakla beraber televizyona şeytan icadı diyen zihniyetten bir fark olmadığını düşünüyoruz. Bakın bu zihniyet 20 yıl geçse de 40 yıl geçse de hiçbir şey kendinden kaybetmeyecek. Bu şehirde bir köprü yapıldı. Dünyanın en büyük köprüsü yapıldı. Bu köprü Çanakkale ruhunu temsil etmekte ve dahi Türkiye'mizin dünya arenasında bir gururu haline gelmektedir. Bu şehirde büyüyen gençlerimiz 20 yıl sonra belki gemi kuyruğu nedir bilmeden büyüyecek. Belki gemi kuyruğu nedir görmeden büyüyecek. Fakat 20 yıl sonra o gençlerimiz bu karanlık zihniyetin, bu yapıya, bu devasa yapıya karşı çıkan bu karanlık zihniyetin 20 yılda geçse, 40 yılda geçse nasıl bir zihniyet olduğunu o dönemde başka yapılara, başka yatırımlara karşı çıkarken gördüğünde anlayacak ve öğrenecek. Biz burada belediye başkanlarımızla, ilçe başkanlarımızla, değerli basın mensubu arkadaşlarımızla bir kez daha tarihe şahitlik ettik. Köprümüzle gurur duyuyoruz. Bu köprünün hayata geçmesinde emeği olan tüm teknik ekibe, değerli çalışanlarına, firmaya, çok kıymetli değerli grup başkan vekilimiz Bülent Turan'a, milletvekilimiz Jülide İskenderoğlu'na ve dahi dünya liderimiz Recep Tayyip Erdoğan'a sonsuz teşekkürlerimizi iletiyoruz. Sağlıcakla kalın inşallah.
Şöyle bir şey fotoğrafı aldı. Başka.